Bir ismini söyler misin?
Temel.
Temel. Temel'i alkışlıyoruz. Temel. Trabzonlu musun?
Sivas.
Sivas'tan da Temel çıkıyormuş yani efendim yani. Hep Trabzon'dan çıkacak değil ya yani. Geleceğin profesörlerinden kendisi. Çok da ciddi bir makam sahibi olacağı kesin. Bir öğrenelim ismini. Nasıl duruyor sence Temel? Nasıl duruyor?
Güzel.
Nasıl güzel derken çok ciddi değil mi?
Türk ciddi.
Temelciğim, tanışmadıklarımız var mı? Var mı?
Var.
Temel, Tamer. Sevdiği bir dans var mı? Evet, alkış.
Alkış.
Hoş geldin güzel kızım. Adın ne? Gamze Nur da hoş geldin diyoruz efendim. Sen şu an buranın muhtarı mısın? Oo, Emirhan artık muhtarımız da var. Harika. Heyet ne? Heyet.
Heyetleri söyledim. Dün Bahçelievler Belediye Başkanı'ndan izin aldım. Şey, muhtarla adaylığımı koydum. Sağ olsunlar. Muhtarlar da adaylığını bana verdi. Sabahta gene muhtar buranın benim, Emirhan Arslan'dır.
Zaten baktım yanıyor bir Sivaslı. Gelme sakın takma garip ayaza çelme canım. Çünkü yanıyor bir Sivaslı.
Whole self in, your whole self out. In, out, in, out, shake it all about. We do the hokey pokey and we turn around. That's what it's all about. Wait.
Vallahi duygulandım. Güzel. Teşekkür ederiz herkese, emeği geçen herkese. Çok sağ olun. Gülşah. İki yaşında, iki yaşında. <laughs> Biraz geri kaldı ama iki yaşında. Rahatsızlıkları vardı biraz.
Çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederiz.
Başkanımıza bir mesajınız var mı?
Yok, başka meselemiz yok. Çok teşekkür ederiz. Çok memnun.
İyiyim. Sen nasılsın?
Başkana bir mesajın var mı sana böyle özel bir gün yaptı?
Var.
Söyle bakalım.
Ben Cumhurbaşkanı'na teşekkür ediyorum. Onları çok seviyorum.
Hadi bakalım. Büyükler de gelebiliyor efendim.
Eller diller kaynasın diller. Eller
Ben sen nazlı yarime.
Mesela
Anneciğim sen çok seviyorum. Sen ben seviyorum. Sen çok seviyorum anneciğim.
Siz de, siz de söyleyin bir şeyler, evet.
Benim her şeyimsin. Ben de seni çok seviyorum anneciğim.
Ay.
Anneciğim sen söylüyorum anne.
Evet.
Evet. Değerli arkadaşlar, değerli veliler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Biliyorsunuz yirmi bir Mart yarın, ama yarın Antakya'ya gideceğiz Allah kısmet ederse. Oradaki depremde zarar gören arkadaşlarımıza, çocuklarımıza gideceğiz. Orada da köylere gidiyoruz. Çocuklarımızı eğlendiriyoruz. Hem büyüklerimizi hem çocuklarımızın sağlık kontrollerini yapıyoruz. Onlara hem fiziki hem de psikolojikman yardımcı olmaya çalışıyoruz. O yüzden bugün sizleri davet ettik. Siz de bizi kırmadınız, geldiniz. Sizler bizler için önemlisiniz, özelsiniz. Sizlerin hepsi, hepiniz birer meleksiniz arkadaşlar. Böyle güzel evlatlarınız var, böyle özel insanlarınız var. Bakın özel e, merkezimizin başkanı, e, engelli arkadaşlarımızın spor yaptıran, özel gereksinim gerektiren, biz onun adını da değiştirdik. Özel gereksinim gerektiren e, arkadaşlarımız için e, meclisimizde bir ekibimiz oluştu, bölümümüz oluştu. Onun başına da Ramazan kendisi var, Ramazan Sincar var sağ olsun. O da bugün burada. Tüm arkadaşlarımız da burada. İnşallah bundan sonrası daha güzel olsun. Sağlıklı, mutlu, uzun yıllar diliyorum sizlere. Sizleri çok seviyorum, sizleri çok çok öpüyorum. İyi ki varsınız özel arkadaşlarımız. Genel müdürümüz burada, Yasemin burada. Beraber çalıştığımız arkadaşlarımız burada.
Ablacığım çıkar mısın?
Başkanım, Malatya'dan.